Merhaba, İşte Gündem'e hoş geldiniz. Bu hafta hem piyasalar hem de yatırım fonları ile ilgili sizlere bilgi veriyor olacağım. Öncelikle ekonomik takvime birlikte bir göz atalım. Avrupa'da enflasyon ve P M I satın alma yöneticileri endeksi bilgileri açıklanacak. Amerika tarafında ise işsizlik başvuruları, P M I verileri ve yeni konut satışları ön plana çıkan veriler olacak. Yurt içinde ise Merkez Bankası'nın enflasyon raporu açıklanacak. Aynı zamanda kapasite kullanım oranlarını da takip ediyor olacağız. Yatırım fonları sektörü rekor kırmaya devam ediyor. Toplam büyüklük beş buçuk trilyon lirayı aştı. Getirilere baktığımızda ise bu hafta Borsa İstanbul uzun bir aradan sonra liderliği eline alıyor. Devlet iç borçlanma senetleri de yine üst sıralarda kendine yer buldu. Altın ise bu hafta liderliğini kaybetti. Ama yılbaşından bugüne dönüp baktığımızda liderliğine devam ediyor. Bizden haberler bu kadardı. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.